Felak, benim hayatımda senden başka hiç kimse yok. Hele Zara hiç yok.
İçi başka, dışı başka diye bir tabir duymadın mı hiç? Dışarıdan bakınca kişinin inkar ettiğini sanırsın ama o aslında kalbinde olanı haykırıyordur. Gördün. Timur Zara'dan bahsederken nasıl da heyecanlıydı. Sana söyledikleri içten değildi. Felak, sen benim karımsın filan.
Biliyorum benim bunda bir suçum günahım yok. Ama yaşadığın acıyı görmek beni huzursuz etti. Sadece senden özür dilemek istiyorum.
Zara ile alışveriş merkezinde karşılaştım. Doğrusunu istersen benimle düzgün konuşmasına şaşırdım. Olabildiğince nazikti. Aa evet. Asıl söylemem gerekeni unuttum. Zara buraya geri döndü. Kocasını terk edip geldi. Neden kocasını terk edip döndü dersen, o kadarını anladın sanıyorum Timur'un karısı.
Sen çok sevmiştin değil mi? Bütün işaretleri biliyor olmalısın.
Bence ikinci işaretse bu. Böyle gereksiz yere düşünmemek.
Peki sana bu oldu mu hiç?
Bugün de olmaya devam ediyor.
Yani Zara'yı hiç unutmadın.
Zara'dan değil. Aşktan bahsediyoruz. Evet, eskiden Zara'yı severdim. Ama artık değil.
Ben ikiniz birleşin istiyorum. Timur'un hayatında bir parça mutluluk olsun. Bir kez olsun yüzü gülsün istiyorum. Bunları ona sadece sen verebilirsin. Yalvarırım bunu iyi düşün.
Sen ona layık değildin, hala değilsin. Bu nedenle ilişkimizin bozulmasına sen sebep olmuş olamazsın. O yüzden bu düşünceyi kalbinden çıkar at.
Nasıl bu hale geldim ben? Aradan çekilmek bu kadar kolay mı gerçekten?
Dün onunla görüştüm. Yarım saatlik kısa bir görüşmeydi. Çünkü ona olan borcumu ödemek zorundaydım.
Borç mu?
Belki de onu bir şekilde incittim. Benim için çok şeye katlanmak zorunda kaldı. Hak etmediği şeylere. Senden tek ricam lütfen bu kadar çok düşünme. Bak, şu var ki Felak. Geçmiş hayatlarımız peşimizden gelmeye devam eder. İstesek bile kendimizi bundan soyutlayamayız. Ne zaman birileri bizi konuşsa bugünümüz kadar geçmişimiz de bahis konusu olacaktır. Zara da benim geçmişimdi. Ve ben onu aklımdan çıkaramam.
Timur, Zara'nın geçmişinin bir parçası olduğunu söylüyor. Onu kalbinden söküp bir yere koyamaz. Timur da benim hayatımın bir parçası. Ben onu nasıl kalbimden çıkarırım?
Alo?
Alo. Yenge neredesin? Annem evde yok. Ve benim çok ateşim var. Hemen gel lütfen. Başım da çok ağrıyor yenge.
Ali canım, yatağında kal ve dinlen, tamam mı? Ben gelince sana ilaç veririm.
Tamam yenge.
Hemen geliyorum canım.
Felak abla, Ali'nin ateşi düştü mü?
Hayır, hala yüksek. Evde hiç araba da yok. Ben Ali'yi taksiyle doktora götüreceğim, tamam mı? Yengem telefonu da açmıyor.
Sabah evden çıkmıştı.
Ali canım, annen de şimdi gelir. Birazdan yanında olacaktır, tamam mı?
Başım çok ağrıyor. Anne. <laughs>
Felak abla, bence en iyisi Timur Bey'i aramak olur. Gelip Ali'yi o doktora götürsün.
Az önce Timur'u aradım, o da telefonumu açmadı. Timur arıyor. Timur?
Evet Felak, beni aramışsın.
Ali'nin durumu hiç iyi değil Timur. Ateşi var. Lütfen hemen eve gel. Kinza yengem dışarıda.
Bunu neden daha önce söylemedin?
Seni aradım ama ulaşamadım Timur. Lütfen hemen eve gel.
Tamam, ben 10 dakikaya oradayım.
Amca geliyor oğlum. Seni hastaneye götüreceğiz, tamam mı? İyi olacaksın, korkma sakın.
Felak abla bayıldı sanki.
Ali! Ali! Acele edelim, taşımama yardım et. Biliyorum, Timur'u nasıl çok sevdiysen hala öyle seviyorsun. Timur da seni hala eskiden sevdiği gibi seviyor. Bunu söylememem gerektiğini biliyorum. Belki ikiniz de kalbinizin sesine kulak vermek istemiyorsunuz. Belki birbirinize söylemekten korkuyorsunuz. Ama ben bunu ikinizin de gözlerinde görebiliyorum. Ve büyük bir utanç yaşıyorum. Çünkü benim yüzümden siz bugün birlikte değilsiniz. Lütfen beni affet. Mutlu olanlar başkalarının önünde ağlamazlar. Kimseye yakarmazlar. Timur'a gelince o seninle konuşmaya geldiğimi bilmiyor. Ben Timur için seni görmeye geldim. Ben ikiniz birleşin istiyorum. Timur'un hayatında bir parça mutluluk olsun. Bir kez olsun yüzü gülsün istiyorum. Bunları ona sadece sen verebilirsin. Yalvarırım bunu iyi düşün.
Biliyorum benim bunda bir suçum günahım yok. Ama yaşadığın acıyı görmek beni huzursuz etti. Sadece senden özür dilemek istiyorum.
तेरी नजर काश ये जाने क्या मेरी जरूरत है, आंख भर के देख लूं तुझको।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.